Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Enternasyonel Boğaziçi koşusu başladı değerli izleyiciler. Orta kulvarda Dartino atak yaptı. İlk metreler içerisinde koşunun liderliğini almaya çalışıyor. En iç kulvarda Veldan, en dış kulvarda Elimus atak yapıyorlar. Ve ilk 200 metre geçiliyor. Dartino koşunun lideri. Elimus ikincilikte, Veldan üçüncülükte, Galti dördüncülükte, Bold Pilot beşincilikte, Kayık altıncılıkta, hemen yanında Thunderbolt. Daha sonra Damista ve Mücahit'im sırasıyla son 1600 metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Dartino koşunun lideri ve son 1800 metre şu anda Dartino lider olarak geçiyor yine. Gene ikincilikte 7 numaralı Elimus'u görüyorum. Üçüncülükte Veldan var. Dartino koşudaki liderliğini Elimus'un önünde koruyor. Hemen içine Elimus'un Veldan geldi. Bunların 6 boy kadar gerisinde Galti dördüncülükte. Galti'nin sağrısında Bold Pilot, daha sonra Thunderbolt, daha sonra Kayık, Damista ve Mücahit'im sırası sürüyor. Ve son 1400 metrede şu anda geçiliyor. Dartino koşudaki liderliğini yine Elimus'un önünde koruyor. Veldan üçüncülükte ve Veldan'ın da 6 boy kadar, 7 boy kadar gerisinde Galti dördüncülükte, Bold Pilot beşincilikte, Thunderbolt altıncılıkta, Kahik yedincilikte, Damista sekizincilikte ve daha sonra Mücahit'im son 1000 metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Dış kulvardan Veldan atak yaptı, geldi. Dartino ile liderlik mücadelesi yapmaya başladı. Bunların da 5 boy kadar gerilerinde Elimus'u üçüncülükte görüyorum. Dördüncülükte Galti, beşincilikte Bold Pilot. Son 800 metreye doğru geliniyor. Dış kulvardan Veldan koşunun liderliğini az farkla da olsa aldı. Ve son 800 metre Veldan'ın liderliğinde geçiyor. Dartino'yu ikincilikte görüyorum. Evet, üçüncülükte Galti, hemen dışında da Bold Pilot dolandı. Farklar azalmaya başladı. Son 600 metreye doğru geliniyor. Veldan koşunun lideri şimdi. Evet, dış kulvardan Galti, Galti'nin dışından Bold Pilot atak yapıyorlar. Ve son 600 metre geçiliyor değerli izleyiciler. Orta kulvarda Galti, dış kulvarda Bold Pilot arasında liderlik mücadelesi başladı. Son düzlükte atlar. Orta kulvardan Bold Pilot hakim olmaya çalışıyor. İç kulvardan Galti de mücadele ediyor. Son 400 metre. Bold Pilot orta kulvarda hakim olmaya çalışıyor. Galti de iç kulvardan mücadeleyi bırakmıyor. Son 200 metreye doğru geliniyor. Thunderbolt da dış kulvardan atak yapıyor. Orta kulvarda Bold Pilot, iç kulvarda Galti. Mücadeleyi sürdürüyorlar. Son 200 metre. Bold Pilot, Galti başa baş mücadele. Son 150 metre. İç kulvarda Galti, orta kulvarda Bold Pilot. Başa baş mücadele. Galti hakim olmaya çalışıyor. Bold Pilot geliyor. Bold Pilot geliyor. Ve Enternasyonel Boğaziçi koşusunu Bold Pilot mı kazanıyor, Galti mi kazanıyor? Foto finish neticesi sonucunda belli olacak değerli izleyiciler. Thunderbolt 3. olarak mücadeleyi tamamlıyor. Dördüncülük kararı da Kayık ve Damista arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak. Enternasyonel Boğaziçi koşusunu 6 numaralı Bold Pilot mı, 3 numaralı Galti mi kazandı? Az sonra foto finish resmi sonucunda belli olacak.